Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle Redball 4'ü oynayacağız. Ben zaten Redball 4'ü daha önce oynamıştım. Bugün sizlerle oynayacağız. Sesim biraz değişik. Hastayım arkadaşlar. O yüzden okula gitmedim. Video çekiyorum. Arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar reklam girdi, kusura bakmayın. Arkadaşlar Redball 4'te böyle böyle yuvarlak toplar var. Bir de bu gördüğünüz düşmanlar var. Bu düşmanlar böyle bunları kare yapıyor. Biz de bunları kurtarmaya çalışacağız. Yani arkadaşlar video işte öğrenirsiniz zaten. Redball 4'ü çoğunuz biliyordur. Hadi başlayalım. Arkadaşlar böyle yıldızları toplayınca sağ üst köşedeki şey doluyor. Ben en baştan başladım. Ben Redball 4'ü 4 kez bitirdim. Yani o yüzden bana bunlar hep çok easy geliyor. Arkadaşlar sol üstte de canımız var. Arkadaşlar ya reklam. Çok arkadaşlar çok kolay oynayayım. Evet arkadaşlar. Bu siyah karelerin üstüne zıplayınca onlar ölüyor. Ama her karenin üstünde olmuyor tabii. Böyle üstüne zıplayınca. Arkadaşlar suya değil. Allah. Arkadaşlar böyle bir kare çarpınca canınız gidiyor. Bir de suya girince boğuluyorsunuz. Allah geliyor. Geldi. Heh. Arkadaşlar böyle uçacağız. Konduk. Ah. Yıldız alalım. Hoppa, çık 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 çık. Arkadaşlar bir de Redball 3 var. Allah, çıkamadım. Redball 3'ü de çekerim. Keşke ilk Redball 3'ü çekseydim, daha iyi olurdu. Arkadaşlar bir de Redball 6'dır, Redball 7, Redball 1000 falan öyle şey çok çakma Red Ball'lar var. Onlar çok kötü. Oynaması zevkli değil. Ben onları yükledim. Çok kötü arkadaşlar. Öyle Redball yüklemeyin. Yükleyeceksiniz 3 ya da 4 yükleyin. 2, 1, 1000 bile var. 1000. Arkadaşlar sesimden anlaşılmıyordur. 1000, 1, 0, 0, 0 yani.
1, 2, 3, 4. 3, 4 iyi arkadaşlar. 3, 4'ün de çarpması lazım. Arkadaşlar, bu ezilecek. Öldü. Şimdi oradan geçeceğiz. Çocuk. Arkadaşlar, reklamlarda videoyu durdurmak zorundayım. Bir dakika. Reklamlarda videoyu durdurmak zorundayım. Zorunda değilim de. Siz reklam izlemek istemezsiniz. Arkadaşlar, boğuldu. Üzerine taş düşünce ezilmiyor gördüğünüz gibi. Boğuldu, öldü. İşi bitti yani. Arkadaşlar, bir de o kareleri öldürünce de sağ üst köşe doluyor. Ah arkadaşlar, farklı bir kareye geldik. Bu kare çok hızlı ve onun üzerine tıklayınca dönüşüyor. Bir kere daha vurunca öyle ölüyor. Arkadaşlar, bu asansör. Evet. Ve bu kutuyu böyle yapmamız gerekiyor. Hop hop yes. Arkadaşlar, farklı bir giriş yapmam abi arkadaşlar, ama böyle direkt ölüyor. Böyle ezerseniz tüm kareler direkt ölüyor. Tüm kareler değil. Bazıları yine. Arkadaşlar, Redball 4'ü komple bu video bitireceğim. Bir saat falan sürer herhalde. Yok, abarttım. Arkadaşlar, bitirmeyebilirim. Ya da bölüm bölüm olsun arkadaşlar Redball 4. Oy. Usta. Arkadaşlar, bölüm bölüm yapayım yoksa şey mi? Direkt mi? Direkt bittiği bölüm de olabilir ama bu bölüm bölüm yapmak daha zevkli gibi. Bilmiyorum. Alamadım arkadaşlar. Şöyle alırım. Heh. Arkadaşlar reklam. Allah. Arkadaşlar, yanlışlıkla. Ay, hop bir, hop iki. Arkadaşlar, bu kare tek de ölüyor. Bu ölmüyor işte iki de. Çekiç düşsene. Arkadaşlar, bu çekiç düşmesi lazım. Şöyle.
Arkadaşlar burada da mantık şu. Bunu hızlıca ittireceksiniz böyle. Bunu girecek. Sonra bu taşı çarptırıp bu kutuyu götüreceksiniz. Buradan da buraya çıkacaksınız. Yıldızı alıp tekrar ve arkadaşlar videodan keyif alıyorsanız lütfen kanala abone olup videoya like atın. Lütfen. Arkadaşlar çok şaşırdım. Dünden önceki gün ben dün baktım. Dünden önceki gün yani 2 gün önce baktım, 76 aboneydik. Evet 76 mıydık? Evet. Sonra ben ertesi gün ya hep 77 oluruz, 77 oluruz. Hadi bir abone. Allah bak arkadaşlar boğulduk, 3 can birden gidiyor. Ben hep 77 hadi 77 77 77 diye yapıyordum. Umut ediyordum. Arkadaşlar ertesi gün bir baktım 81 olmuşuz. Ne olduğunu hiç anlamadım. Nasıl bir günde 81 olduk? Allah arkadaşlar yine boğulduk. Arkadaşlar yani 80 of 81 olmak çok iyi ama ben çok şaşırdım nasıl oldu. Yani arkadaşlar tabii ki güzel bir şey ama gerçekten nasıl bir günde normalde 5 abone hayat YouTube kanalı boyunca hiç şey olmamıştı. <coughs> Bir günde 5 abone olmamıştı. Allah arkadaşlar öldük. Arkadaşlar ben reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar reklam izledim 30 saniyelik. Git. Gitmiyor. Heh. Hop. Arkadaşlar ben bu bölümü geçmiş miydim ya? Hatırlamıyorum. Tam bu bölümde ölmüştüm herhalde. Oy gidiyoruz.
Arkadaşlar bu bölümdeydik galiba, bir yerden başlayayım. Buradaydık. Evet. Arkadaşlar oraya geldiğinde böyle yapacağız. Dengede durması için bu esilecek. Arkadaşlar burası çok iyi. Olmadı olmadı. Bir daha bir daha bir daha. Çok yarışçı gibi böyle. Başladım. Of arkadaşlar bir yapamadım. Olsun. Arkadaşlar buraya çıkacağız. Hop çıktık. Evet. Düş aşağı. O tanesini birden. Hop. Oh nice. Atladım. Oo, burada keçi varmış. Arkadaşlar o keçiye benziyor. Keçi kare. Keçi kare, keçi kare. Arkadaşlar oyundan attı. Bazen yapıyor. Arkadaşlar oyun dondu. Aa, ne oluyor arkadaşlar? Reklam girdi. Heh. Lan ne oluyor? Tabii tabii. Arkadaşlar oyun dondu. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar burada şu sağ alt, bir dakika. Sağ alttaki zıplama, diğerleri de yön butonu, zaten biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bu gidecek. Biz de buradan tutacağız bunu gitmesi için. Yine keçi var. Keçi gel. Keçi. Keçi. Hop. Keçi bizden hızlı mı değil? Biz daha hızlıyız.
Vakit Gece serisiyle 12.
Arkadaşlar reklam. Arkadaşlar çok reklam giriyormuş derken öldük. Son anda durdurdum. Hile yaptım. Arkadaşlar tekrar hile yaptım. Tam ölmek üzereyken oyunu durdurup tekrar başlatmak. Arkadaşlar bu taşı ittir ittir ittir. Olmuyor. Sıkıldım. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar böyle bölümü geçemiyoruz. O yüzden üzülüyor. Yıldızı alsak. Aa arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yok olmuyor. Baştan başlıyoruz. Aa öldük. Heh. Arkadaşlar normalde bunu siz ittiriyorsunuz böyle. Tıt diye. Sonra taşı alıyorsunuz. İttir ittir ittir. İttir. Heh geldi. Hop fake. Ezildi. Arkadaşlar patlama efekti oluyor. Ve boss arkadaşlar, boss patron demek yani en güçlüsü. Arkadaşlar bu boss çok kolay ama taktiği var. Arkadaşlar burada duruyorsunuz. Ha, bitti. Evet. Bunun üstüne zıplamanız gerekiyor öyle.
Arkadaşlar ikili combo. 1 2. Bir daha ikili combo geliyor. Bu sefer keçi gelecek. Hop. Bir daha gel. Hop. Hop. Ve hop. Arkadaşlar böyle oyun oynuyorum kareyle. Öldü arkadaşlar boss. Arkadaşlar ben daha fazla uzatmayayım. Bölüm bölüm çekeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yeşil Tepe'leri kurtardık. Burada ormanın derinlikleri var. Sonra karanlık fabrika, ay savaşı ve mağaralar. Ben daha önce oyunu bitirdim ama. Arkadaşlar ve son olarak size şeyi göstermek istiyorum. Son bölüm. Arkadaşlar son bölümü. Arkadaşlar son bölümde böyle. Böyle atlıyorsunuz. Böyle kafasına kaya düşürüyorsunuz. Hemen geçelim. Arkadaşlar hemen ölüyoruz arkadaşlar. Çok kolay boss. Of fena ezdi yalnız. Arkadaşlar böyle boss'u yeniyorsunuz. Sonra böyle boss'u yenmeyle bitmiyor. Bir de lazer çıkıyor. Kız arkadaşınızı kurtarıyorsunuz. Bu lazerlere değerseniz ölüyorsunuz arkadaşlar. O lazerleri de ileride göreceğiz. Arkadaşlar böyle delik kapanıyor. O delik kapanacak. Arkadaşlar son bölüm böyleydi. Bir sonraki bölümde şuradaki şeyi yapacağız. Orada delikleri yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.